Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ta nasıl skin yapılır onu öğreteceğim. Bu arada diğer videodaki izlenme ve aboneleriniz için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle derslerinizi yapın. Ben öncelikle derslerimi yapıyorum. Ondan sonra videolarımı çekiyorum. Ve ayrıca da artık daha sık video atmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle Chrome, Chrome'a veya Google'a giriyoruz. Buraya Nova yazıyoruz. Nova. Zaten en üstte Nova Skin yazıyordur ama ben siz yine de yazın. Skin yazıyoruz. Ondan sonra aratıyoruz ve ilk çıkan siteye giriyoruz. Ondan sonra böyle bir sayfa karşılıyor. Sonra ben mesela buradan aratacağım bir tane karakter. Ertuğrul diye bir karakter aratalım. Bakalım ne çıkacak. Mesela. Burada çok değişik karakterler çıktı mesela. İstediğinizi oraya yazarsınız. Ben şuradan arkadaşlar hatta Java skin diyeyim. Java skin'den indireceğim. Java skin'leri indireceğim. Ya da Appendix indirelim. Arkadaşlar böyle bir tane skininizin üstüne basıyoruz. Ondan sonra şurada bir tane save tuşu var. Save'e basıyoruz. Ve give me a, a name diyoruz. Oraya bir tane isim yazıyoruz. Mesela ben şöyle farklı bir şeyler yazdım. Sonra arkadaşlar istediğiniz ismi yazın. Ben save dedim. Yazdıktan sonra save diyoruz. Sonra burada yeşil download'a basıyoruz. İsterseniz dosyayı aç diyebilirsiniz. Benim dosyam şimdi böyle oldu. Sonra arkadaşlar Chrome ve e, dosyaları falan kapatıyorsunuz dosyayı açtığınızda. Sonra Minecraft'a giriyorsunuz. Birazcık uzun sürecek. Neyse. Arkadaşlar bu arada e, bu videoya birazcık daha like bekliyorum. Birazcık like bekliyorum. Çünkü arkadaşlar like da önemli. Ve abone de önemli. Hepsi önemli benim için. Paylaşmanıza ama gerek yok. Paylaşmayın. Hiç paylaşmayın. Arkadaşlarınıza siz anlatırsınız. Şimdi açıldı. Buradan soyunma odası diyoruz. Birazcık bekleyelim. Ee, şu skinin üstüne indireceğim. Bir dakika. Kenarda şöyle bir tane askı çıkması lazımdı. Heh. Şurada bir tane yeşil askı var. Şu beyazlı olana. Ona tıklıyoruz.
Şurada sahip olunan dış görünüşlerin yazısının altında şöyle bir tane beyaz gri bir karakter var. Ona tıklıyoruz ve yeni dış görünüş seç diyoruz. Burada işte böyle değişik şeyler var. Mesela burada değişik şeyler var. Sizde bu arada yüklenir. Bende böyle şeyler çıktı. Ben yani indirdiğiniz skin çıkabilir. Ben Berkay'la indirmiştim eskiden. Dün. Onu seçeceğim. Yani size inmiştir, o galeride inmiştir. Ben bunu seçeceğim. Sonra arkadaşlar kalın olanı seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar skin oluyor. Bir de arkadaşlar normal skin yapma var. O da Minecraft'ın içinde. Bir tane karakter alıyoruz ve şurada Steve gibi bir karakter var. Ona tıklıyoruz. Sonra buraya tarz diyoruz. Üstlerin e, giysisini falan ayarlıyoruz. Ben bunu seçeceğim. Bunu böyle bu istediğiniz kıyafetinizin üstüne tıklıyorsunuz ve kullan diyoruz. Aynı şekilde her şeyi yapabilirsiniz. Bu arada bir de gövdeyi göstereceğim size. Mesela ben saçları göstereceğim. Saç olanı göstereceğim. İstediğiniz saçı buradan seçip hatta boyayabiliyorsunuz saçınızı. Bunu böyle yapacağım. Ah, aha, şöyle. Heh. Tamam. Ondan sonra şurada bir tane şey var, boyamak istiyorsunuz. Ondan sonra istediğiniz rengi seçin. Ben bunu seçeceğim. Ondan sonra çıkın. Oradan sonra karaktere gelin. Yukarıda karakter kaydedildi diyecek. Bir de arkadaşlar Herobrine olabilirsiniz. Herobrine olmayı göstereceğim. Ama şu göz bebeğiniz birazcık görünüyor. Ama o, o kadar yani. Bir şey olmaz. Sonra buradan gövdede tekrar gözler diyoruz burada. Sonra arkadaşlar birazcık bekleyelim. Belki olur. Neyse ben şu şeyi seçeceğim. İstediğiniz gözü buradan seçin. Ben bunu seçeceğim. Ee, buradan bunu seçeceğim. Ben abimin skinindeki şeyi seçeceğim. Buradan arkadaşlar iris seçtim ben. Buradan beyaza tıklıyoruz ve yara iz şeyden çıkıyoruz oradan. Sonra tekrardan buraya geliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi gözleriniz bembeyaz oldu. Yani bu şekilde ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ayarlarınızı yani. Buradan beden dersek mesela beden ayarları yapabiliyoruz. Böyle uzun uzatabiliyoruz. Küçültebiliyoruz. Bebek yapabiliyoruz. Kullan diyor. Buradan e, kol büyüklüğüne bu ben buna kız diyorum. Ben bunu genellikle seçmiyorum ama genişi seçiyorum. Geniş çok iyi çünkü. Çünkü ben onu kız kolu zannediyorum.
Ee, mesela buradan başlık diyelim. Başlık deyince arkadaşlar kafanıza böyle değişik şeyler takabiliyorsunuz. Mesela böyle bir şey var. Yani oyuncu şap şeyi gibi. Normal çocuk şapkası var. Nerf şapkası. Nerf'ü de bilenler çok fazla vardır. Yani böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.